Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın iki yüz altmış dokuzuncu sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce hatırlatma yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medyadan, gerek WhatsApp'tan göndererek, gerekse sözlü olarak tavsiye ederek paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Bakın S peltek ve ince. S harfi peltek ve incedir. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Ee, hatırlayın kural neydi? Mim harfi ve nun harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulur. Sümme yevmel kıyameti yuhzihim. Yuh derken ha boğazdan. Buradaki Z de keskin. Yuhzihim ve yekulu eyne şuraka. Bakın burada ne var? Uzun met var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif gelmiş. Yani şu esre şu küçük elife ait. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Şurakâiyellezîne zi peltek ve ince zîne kuntum derken burada ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Kuntum. Devam edelim. Tuşa derken bakın bu <coughs> burada uzun metten sonra e, elif harfi gelmemiş. E, hatırlayın arkadaşlar, ben meddi lazım isimli bir ders yapmıştım. Orada demiştim ki uzun metten sonraki harf cezim veya şedde almışsa orada meddi lazım isim, meddi lazım tecvidi vardır. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için üç elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Tüşâkûne fihim bu şekilde. Devam edelim. Kâlellezîne, kâlellezîne, zi peltek ve ince, zîne ötül. Bakın ünün altında med işareti var. Bu ne demek? E, tam üzerindeki harfi bir elif miktarı uzatacağız demek. Ötül ilme, ay boğazdan ilme, innel derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnnel hızye, h boğazdan z keskin. Hızyel yevme. Devam edelim. <coughs> Ve su derken uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatacağız. Hadır usulünde, hadır usulünde okuduğumuz için. Ve su'e alel kafirin deyip durduk. En sonunda yine medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp duruyoruz. Devam edelim. Ellezine zi peltek ve ince. Ellezine teteveffâhumul mele. Burada uzun metten sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Melâiketu zalimi. Za peltek ve kalın. Mi derken uzun metten sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. Sadece bir elif. Zalimi enfusihim derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Enfusihim deyip durduk. Son harf zaten cezimli. Devam edelim. Feelqavus seleme feelqavus seleme ma kunna. Şeddeli nun var. <coughs> Mutlaka bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Künne na' boğazdan na'melu min. Bakın burada ihfa var. Min su Deyip durduk. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var. Dursak da geçsek de meddi muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Hadr usulünde okuduğumuz için. Şimdi ben duracağım. Duracağım zaman son harf cezimli oluyor. Elif harfi cezim alırsa ne yapıyorduk? Ee, birazcık vurgulayarak duruyorduk. Min sü bu şekilde. Devam edelim. Bela de derken bakın L'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Bela innallâhe derken Allah lafzını burada kalın okuyoruz. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla kalın okunacak. Devam edelim. Alimün. A boğazdan unutmayın. Boğaz harfidir bu. Mün derken <coughs> bakın burada tenvinden sonra B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var. Bir elif tutuyoruz. Alimün bime kuntum derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Kuntum ta' boğazdan ta'melun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. F derken D harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Hu boğazdan L'de uzun met var. Sonra <coughs> uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız. Fed hulu eb eb derken B harfi cezim almış. Burada da kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Eb ve be cehenneme. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Cehenneme. Halidine fiha deyip durduk. Devam edelim. Felebi'se. Bakın cezimli elifi hafif bir vurguluyoruz. Felebi'se. Mesvel. S peltek ve ince. Mesvel mütekebbirin <coughs> deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve qîle lillezîne zi peltek ve ince. Lillezîne tekav. Mâzâ z peltek ve ince. Uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var burada. Bir elif uzatıyoruz sadece. Burada da ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa yapıyoruz. Z'de keskin. Mâzâ enzele rabbüküm deyip durduk. Son harf zaten cezimli. Devam edelim. Kalu hayra. Ha boğazdan. Ra derken bakın son harfte iki üstün var. Şimdi hatırlayın. Ayet veya durak sonunda <coughs> son harfin harekesi iki üstün olursa nasıl duruyorduk? Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Hayra bu şekilde. Lillezine zi peltek ve ince. Şu çeker işaretlerini mutlaka bir elif tut, bir elif uzatıyoruz. Harfin altına veya üstüne gelebilir. Lillezine ahsenu ha boğazdan ahsenu fi hazihi. Bakın burada çeker işaretleri hem altta hem üstte gelmiş. Mutlaka bir elif bir elif uzatıyoruz. Fi hazihi dünya. Bakın dünya kelimesi geldi. Bu dünya kelimesinde istisna bir tecvid vardı. Neydi? Ee, normalde cezimli nundan sonra y gelirse idgamı meal gunne oluyordu. Ama burada olmuyor arkadaşlar. Çünkü cezimli nunla y aynı kelimede. Peki ne var? İshar kelime-i vahid dediğimiz bir tecvid var. Yani burada ishar varmış gibi okuyacağız. Şu neyi söylüyoruz? Dünya, dünya bu şekilde. Devam edelim. Ha boğazdan haseneh deyip durduk. Bakın ayet veya durak sonunda bu şekilde T gelirse ne yapıyorduk? İki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada H kaldı. E bir de genel kural neydi?
<coughs> Sonra harfin harekesi cezime dönüşür. O zaman burada cezimli H kaldı. E, dolayısıyla öyle duruyoruz. Tabii bu duracağımız zaman geçerli. Haseneh bu şekilde. Devam edelim. Ve le darul ahireti hi boğazdan ahireti hayr deyip durduk. Ha boğazdan. Burada arkadaşlar meddilin isimli tecvid var. Meddilin. E, ne yapıyoruz? Ben kısaca e, okunuşunu söyleyeyim sadece. E, Meddilin isimli bir ders yapmıştım çünkü tanımı için, detaylı bilgi için oraya bakabilirsiniz. Şu y'nin üzerinde iki elif miktarı kaydırıyoruz. E, Ra'da kalın okunacak. E, şöyle hayır bu şekilde. Devam edelim. Ve le ni'a ni'a boğazdan ve le ni'medarul muttaqin deyip durduk. En sonunda ne var? Meddi arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Cennetü ad ad derken D harfi <laughs> bakın cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ad niye derken burada da idgamı me'al gunne var. Bunları bir şekilde bağlıyoruz. D harfi burada da aynı şekilde cezimli gelmiş. Burada da kalkale var. Burayı da vurguluyoruz. Ad niye hulu hu boğazdan huluneha tecri derken cim harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Tecri min, bakın burada ihfa var. Min tahtihel enharu. Burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani şu neyi söylüyoruz. Enharu lehum fiha. Devam edelim. Ma yeşâ derken uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ee, bir de bu ö'nün altında bakın ne var? Med var. Dolayısıyla bu ö'yü de uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Duracağımız zaman da son harfin harekesi cezmeye dönüşüyor. Dururken bir de ne tecvidi ortaya çıkıyor? Medde arız tecvidi çıkıyor. Buraya da bir elif uzatıyoruz. Buraya iki elif, buraya bir elif. Ma yeşâün. Bu şekilde. Devam edelim. Kezalike z peltek ve ince. Kezalike yece yece derken, e, derken cim harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Z keskin. Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Yeczillahul müttaqin deyip durduk. En sonunda yine medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ellezine zi peltek ve ice ellezine teteveffahumul mela derken uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Melâiketu tayyibine. Bakın lam elif durağında durmuyorum. Yani durulsa bile geriden alınarak devam edilirdi. Ben durmuyorum. Devam ediyorum. Tayyibine yekulune selamün derken lam elif harfi burada bir elif uzatıyor. Hatırlayın, pratik bir bilgi söylemiştim. Neydi? Lam elif harfinde bir tane hareke olursa bir elif uzatılır. Bakın burada tek bir harekesi var, yani bir tane. Dolayısıyla bir elif uzatılıyor. Burada münde bakın tenvin var, sonra ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Bu münü direkt okuyoruz. Mün a bu şekilde. Selamün aleykümüd derken <coughs> yine lam elif durağında durmuyorum. Müd derken D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Hu boğazdan. Aleykümüd hulul cennete.
Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Unutmayın kuralı. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Cennete bime kuntum derken burada ihfa tecvidi var. İhfa. Kuntum ta' boğazdan ta'melun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Hel yanzurune. Bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Zu'da peltek ve kalın. Yanzurune illa. <coughs> Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. Ee, burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İlla en te'tiyehumul. Bakın cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. En te'tiyehumul mele. Burada da uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Melaiketu ev ye'tiye. Cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. Ev ye'tiye emru rabbik deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Rabbik bu şekilde. Devam edelim. Kezalike z peltek ve ince. Kezalike fealellezine zi peltek ve ince. Zine min kablihim. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. B de cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Min kablihim. Devam edelim. Ve ma za za peltek ve ma zalemehumullahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Devam edelim. Velakin kanu. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Velakin kanu. Uzun metten sonra <coughs> uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. Kanu enfusehum. Burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Enfusehum yav. Bakın va peltek ve kalın. Yazlimun deyip durduk. <coughs> En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Fe asabehum seyyiatu ma amilu ve haqa bihim. Him derken cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. Ee, burada idgam-ı misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyn olduğu için bir elif tutuyoruz. Bihim ma kanu bihi yestehzi'un. Şu Z keskin. Burada ötre de ü'ye ait. Altında da med var. Dolayısıyla bir elif uzatıyoruz. En sonunda e, uzatarak durduğumuz için burada medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Yestehzi'un. Bu şekilde. Evet. Sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.